Evet devam ediyoruz. Hayatımızdaki ilk anlaşmazlık doktordan babamıza yediğimiz bir şaplakla başladı ve sonra ardı ardı kesilmedi. Hatta öyle ki oyunlarımızın bile içine sızdı. Hepiniz bilirsiniz ki şöyle şarkılı oyunlar vardı ve başlayınca hepiniz hatırlayacaksınız. Tel sarar oğlum tel sarar. Hadi arkadaşlar hep beraber.
Tel sarar oğlum tel sarar.
Ne tel mi sarmak mı? O da nereden çıktı?
Tel bulamazsa ne sarar?
Ya bir şey sardım yok kadar önceden soslu.
Hadi anneciğim hadi bak böyle. Sarar oğlum tel sarar.
Ya neden bana durmadan deli hareketi çekiyorsun? Neden?
Tel bulamazsa ne sarar?
Ağlayacağım ama şimdi gelme üstüme.
Komşunun kızına sarar.
Ha şunu baştan söylesene ya.
Fış fış kayıkçı.
Ha ben bu şarkıyı biliyorum. Bu şarkıyı duyar duymaz ön arkaya sallanmazsam annem beni sabaha kadar çekiştirir durur.
Kayıkçının küreği hop hop eder yüreği.
Bu kayıkçı da çok tırsak biri. Sabahtan akşama kadar yüreği hep ağzında, hep hop hop modunda.
Akşama fincan böreği.
Fincanda börek muhteşem bir fikir. En azından porsiyonlar küçük.
Yavrum yesin büyüsün.
Ya anne yiyeyim büyüyeyim de neden ikide bir sallanmak zorundayım? Kayıkçı mıyım, kayıkta mıyım? Sallanan kayıkta ben mi ona eşlik ediyorum?
Tıpış tıpış yürüsün.
Heh, şimdi anladım. Hacı Yatmaz gibi sallanmaktan bakıp yürüm, yürümem istendiği için sallanıp duruyorum. Şu bunu söylesene anne ya.
Tay tay duruyor.
Ter ter durmak.
Tay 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 tay.
Ya anne bir dur. Tamam. Söz yürüyeceğim.
Şu köşedeki anne ile bebek neler döktürecek meraklısınız değil mi? Bizim dinli şov yapacaklar. Uyumayacağınıza söz verirseniz başlayacağız.
Dandini dandini dastana.
Kabul edin en evvel şenlik şarkı benim payıma düşeni.
Danalar girmiş bostana.
Ya kafayı yiyeceğim ne demek oluyor bütün bunlar? Dan dan dastanlar üstelik dastanlar bostanda.
Kov bostancı danayı.
Bostancı da ayakta uyumakta. Dastanlar bostanına girmiş adamın haberi yok.
Yemesin lahanayı.
Aha gitti lanlar o burada dastana indirdi mide.
Lahanayı yemez, kökünü de yer.
Ya dastan lanadan ne anlar? Kökünü hep yapraklarını bırakır.
Benim kızımın da canı ne ister?
Bu kabus son bulursa uyumak.
Hadi be yavrum hadi yürü ne olur yürü.
Yürümeyeceğim ben.
Evladım rüzgar esiyor üşüdük. Yürü.
Ben gelmeyeceğim. Ben anneannede kalacağım.
Vallahi her gece her gece vallahi bıktık artık. Akşam olunca evimize gitmeliyiz.
Hayır değiliz.
Daha baban gelecek yemek hazırlayacağım. Ne olur inadı bırak da yürü.
Ben yemek istemiyorum. Babayı da istemiyor. Ben gelmeyeceğim.
Yok artık daha neler. Bağırttırma beni sokak ortasında. Yürü.
Bana ne ya? İstemiyor ben.
Yavrum artık benimle tartışmıyorsun. İnadı bırak yürü. Yürü diyorsam yürü. Bitti.
Bitmedi.
İpek delirtme beni.
Anne ben senin karnında mıyım? Değilim. Bak bu yadayım. Senin karnında olsaydım sen istediğini yapardım. Ama ben o yada değilim. Kendi istediğimi yapayım.
Aslında oyun burada bitebilirdi. Gördüğünüz gibi bizim ufaklık herkese en gerekli mesajı da ilk perdeden verdi.
Bizler artık sizin karnınızda değiliz. Dışarıdayız.
Daha da açık söylesek mi acaba?
Bizler birer bireyiz.
Ne yani şimdi biz 50 sayfalık teksti boşuna mı ezberledik?
Tarihin en kısa oyunu olarak rekorlar kitabına girebiliriz arkadaşlar. Ha gayret.
Yok artık olur mu daha neler? Tamam ufaklık sayesinde bizler sizden birer, bağımsız birer birey izledik ama bu daha başlangıç.
Öyleyse durmak yok. Yola devam.
Lavdan dönenin kaşığı kız.
Bu şimdi değil mi atasözü?
Bilmiyorum biz daha o konuya gelmedik.
Durun yahu ortalığı karıştırmayın da geldiğimiz konudan devam edelim. Bizler her geçen gün büyürken aklımıza da türlü türlü sorular takılmaya başladı.
Sonra da yetişkinlerden aklımıza takılan bütün bu soruların cevabını bilmelerini bekledik.
Allah için ellerinden geleni yaptıkları da oldu.
İlk başlarda sorular kolaydı. İşaret parmağımızı bir noktaya göstererek anne bu ne diye soruyorduk. Siz de hatırlıyorsunuzdur. Ve şimdi hep beraber soracağız.
Anne bu ne?
Işık çocuğum.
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 Sormadık mı? Sorduk.
E bu kadar basit sormadık tabii. Konular ilerledikçe sorular da zorlaştı. Hatta sorular zaman zaman LGS sınavlarına taş çıkarır hale geldi.
Baba bebekler annenin karnına nasıl gidiyor? Televizyon için o adamlar nasıl sığıyor?
Anne neden işe gitmek zorundasın?
Neden dünyada savaşlar var?
Gökyüzü neden mavi? Baba aşk ne demek?
Anne hayvanlar da evlenir mi?
Var mı arkadaşlar sizin de böyle sormak istediğiniz sorular?
Biraz daha devam edersek yetişkinler isyan çıkaracak.
Sabır sabır ya sabır. Sabır sabır ya sabır.
Ben annem kitap okuyor. Ben de oyuncaklarımla oynayayım bari. Of ya artık oyuncaklarla oynamaktan da sıkıldım. Ben de kitap okumak istiyorum ama okuyamıyorum. Annem ne kadar da güzel kitap okuyor. Neyse ben de arasındaki sayfalardaki resimlere bakayım. Anne, uzayda yaşayan başka insanlar da var mı?
Hmm, şey, emin değilim. Bilmem ki anneciğim.
Bilmiyor musun?
Aslında hiç kimse bu konuda bir şey bilmiyor galiba.
Babam da mı bilmiyor?
Hayır, baban da bilmiyor kızım.
Ama öğretmenler bilir değil mi?
Hayır, onlar da bilemez. Çünkü bu konuda kesin kanıtlanmış bir bilgi olmadığından bazı insanlar olduğuna, bazı insanlar da olmadığına inanıyor.
Çok garip.
Evet, biraz garip ama senin daha vaktin var. Bu konuda yeni gelişmeler olabilir. Sen de daha doğru bil, daha doğru karar verebilirsin.
Ben kararımı verdim. Kesin uzaylılar var.
Nasıl bu kadar emin olabiliyorsun anneciğim?
Hani geçen gün televizyonda izlemiştik ya. Yuvarlak yuvarlak uçakların fotoğrafını çekmişlerdi. Ve bir, ve bir amca da bu uçakların uzaylılar olduğunu söylüyordu. Ve sen de babam dedin ki kesin bir şeyler var.
Bu sadece benim fikrim ama.
Ama o masalarda fotoğrafları da olmazdı.
O fotoğraflar gerçek olmayabilir anneciğim.
Yalan mı söylüyorlar?
Ne bileyim kızım, yalan mı doğru mu?
Ama büyük insanlar yalan söylemez.
Söylememeleri gerekir.
Yani yine de söylerler mi?
Bazen.
Neden?
Bazen zor durumdan kurtulmak için, bazen de dikkat çekmek için. Ne bileyim, bir sürü sebepten olabilir.
Nasıl yani? Kimse onlara git odana hatanı düşün demez mi?
<laughs> Demez.
Neden? Hatasını sadece çocuklar mı düşünür?
Of kızım, ne sorular bunlar böyle?
Sence ben de büyüyünce yalan söylemeli miyim?
Tabii ki hayır.
Zor durumda kalsam bile mi?
Zor durumda kalsam bile. Çünkü mutlaka yalanlar eninde sonunda bir gün ortaya çıkar. Ve böyle olduğu zaman da o zaman insanlar sana bir daha asla inanmazlar, güvenmezler. Sen hiçbir zaman yalan söyleme kızım.
Tamam anneciğim.
Aslında hakikaten dünyayı anlamak adına sorduğumuz sorularla anne babamızı çileden çıkardığımız oluyor tabi. Sıfır kilometre bilgisayar gibiyiz. Bellek boş. Eğer doğru, doğru dürüst çalışması isteniyorsa her türlü bilgiye ihtiyaç var.
Ayrıca sadece anne ve babalarımızı ilgilenmiyoruz ki canım. Çevremizdeki herkes payını düşeni alıyor bu konuda.
Bizde ayrımcılık yok. Herkes çileden çıkartıyorsun diyorsun yani. Bir dakika. Arada çeşitli deneylerle kendi kendimize bilgi yüklediğimizde olmuyor mu sanki? Tabii canım. Kanatları koparan sinek uçamazsa ne yapar deneyi mesela?
Ya da yakılması yasaklanan kibrit yakalarak neden yakılmaması gerektiğini öğrenmek deneyi.
Uçan yaratıklara ip bağlayıp uçan balon yapılabilir mi deneyi?
Radyoları kırıp içinde küçük küçük insanlar aramak deneyi. Oyuncak trenin üstüne binilip babaanneye gidebilir mi deneyi.
Aklı başında bir birey olmanın yolu karşımızdakileri çileden çıkartmak pahasına olsa bile soru sormaktan geçer.
İşler yolunda giderse de bu bilgisayar tıkır tıkır işler. Kimsenin kuşkusu olmasın.
E o zaman hadi.
Bu şarkıda sen galip gelmişsin galiba Ömer Farukçuğum.
İyi olmamış mı ama biraz hareket herkese iyi geldi.
Çok güzel olmuş hem de çok. Hadi durmayın devam edin çocuklar.
Anne babalarımıza yolumuzu bulurken yardıma ihtiyacımız var dedik ama çoğu zaman bu yardım işi yardımdan çıkıp biz, on- bizlerin esiri olmaya kadar geldi.
Bizleri hafife alma başkanım. Sınırları zorlamak konusunda çoğu zaman rakip tanımıyoruz.
Ha işte tam da bu konuya bir örnek geliyor.
Hadi anneciğim otur bakalım şuraya. Yemeğimizi yiyelim artık.
Bana ne ben yemek yemedim.
Ama neden canımın içi? Yemek yemeden olmaz.
Bana ne olur?
Aç bakalım ağzını. Hadi bakalım bir tane. Hadi canımın içi.
Ya ben yemek istemiyorum işte.
Bak bu yemeğin içinde vitamini çok. Demir, fosfor, her bir şeyler var içinde. Bütün mineraller var. D vitamini, C vitamini, E vitamini hatta biraz daha ararsak altın bile bulabiliriz. Aç ağzını bakalım.
Bana ne ya? Ben sadece dondurma istiyorum.
Olmaz anneciğim. Dondurma yemek olarak yenir mi?
Evet işte.
Yemeğini ye, sonra biraz da dondurma veririm.
Bana ben yemek yemedim.
Anneciğim olmaz.
Ama
Yiyeceksin, yoksa büyüyemezsin.
büyürüm ben.
Lütfen anneciğim ağlama.
Aa, ağlarım tabii. Dondurma vermezsen ağlarım.
Ay tamam, biraz dondurma getireyim. Al bakalım dondurmanı. Aç bakalım ağzını.
Açmam. Bana
Anneciğim dondurma soğuk olur tabii.
Bana ne? Isıt bunu.
Evladım dondurma ısıtılır mı?
Isıt işte.
Hayda. Dondurma nasıl ısıtılır anneciğim ya? Erir.
Bana niye?
Hadi yavrucuğum. Yemeyeceksen yemeğini getireyim.
Hayır, bana dondurmamı ısıtma dedi.
Ay tamam tamam yavrucuğum. Buna şimdi bir çözüm bulacağım. Tamam. Alo. Bilimsel Araştırmalar Merkezi mi? Bir şey soracaktım. Erimeyen dondurma çözümü buldunuz mu acaba?
Merhaba kızım, nasılsın?
Merhaba, o ne?
Aa, bilmiyorum, belki sana bir hediyedir.
İstemem, beğenmedim.
Beğenmedin mi? Aç bir incele bak, belki beğenirsin.
İstemiyorum, sevmedim. Hadi gidip yenisini alalım.
İyi bir içip in, bir açıp inceleseydin belki seversin. Nereden biliyorsun?
Sevmedim, hadi gidip yenisini alalım.
Aa, bu gidemeyiz bu saatte, kapalıdır oyuncakçılar.
O çıktır, gidelim alalım.
Ee, gidemeyiz kızım. Ee, ben de yorgunum, işten geldim. Bana da acı.
Acıma, heh, değildir hem. Hadi hadi.
Of, tamam tamam. Giy montunu da gidelim hadi.
Bana ne giymeyeceğim.
E, Bu havada çıkılır mı monsuz kızım? Üşürsün.
Olmaz dediklerine bakmayın siz onların. Olmaz dediklerinin olmadığı bugüne kadar olmadı. Ne kadar yanıldıklarının farkına varabilseler belki bunları hiç yapmayacaklar. Her istediğimi yaparak beni mutlu edebileceklerini sanıyorlar. Ama çok yanılıyorlar.